He, şunlara bak, böyle mi oynanır Allah aşkına ya?
Şu şişkoyu görüyor musun? Yürüyen şuradan.
Ya gitsek biz de aralarında oynasak kim nereden anlayacak ki?
Kanka hiç kimse anlamaz.
Hadi gidelim mi arkadaşlara yardım?
Hadi gidelim.
Tamam, Azem'i uyandırma ama gitmeyin.
E, tamam. Evet.
Biz küçük bir mola geliyoruz.
Hı.
Ben de gideyim açık büfeden abur cubur bir şey alayım. Doymadık çünkü.
Alo.
Ya sen neredesin? Niye açmıyorsun telefonu?
Fazla uzakta değilim.
Ne? Duymuyorum. Görüntülü arayayım mı seni?
Yok yok. Lüzum yok. Her şeyi görüyorum zaten.
Nasıl?
Sahneye bak sahne.
Bana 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 kar yolla, kar yolla, kar yolla. Bana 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 kar yolla, kar yolla, kar yolla. Kar bulamazsan yar yolla, yar yolla, yar yolla. Kar bulamazsan yar yolla, yar yolla, yar yolla.
Anne, bunlar Dilber abla değil mi?
Bunların ne işi var burada?
Şimdi tam düğün oldu ha. <laughs>
Bunlar galiba bizi takip ediyorlar. Yani başka bir açıklaması yok bunun. Yani açıkçası ben biraz tedirgin oluyorum.
Tedirgin olma. Şovun tadını çıkar. Bence de.
Bence de.
Uyuma Teoman, uyuma şekerim, uyuma hadi.
Ana bana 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 kar yolla, kar yolla, kar yolla. Ana bana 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 kar yolla, kar yolla, kar yolla. Kar bulamazsan yar yolla, yar yolla, yar yolla.
Bunlar burada.
Azem de burada demek ki.
Bana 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 tuz gönder, tuz gönder, tuz gönder. Ana bana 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 tuz gönder, tuz gönder, tuz gönder. Tuz bulamazsan kız gönder, kız gönder, kız gönder. Tuz bulamazsan kız gönder, kız gönder, kız gönder.
Beğendiniz mi dansımızı?
Çok güzel her zaman.
Nergis abla?
Hem de çok.
Çok güzel, çok güzel. <laughs>
Azem nerede?
Bilmem, oralarda bir yerlerdedir herhalde. İstlerde bir yerde mesela.
Benim şahitliğimi gördünüz mü?
Gördük, gördük tabii.
Canım benim.
Oturmaz mısınız ya bu arada?
Olmaz, olmaz. Babanı şimdi öyle orada mı bırakalım?
Aa, doğru.
Bu arkadaşlar kim?
<laughs> Bu arkadaşlar kim, diğer arkadaş kim? <laughs>
Biraz pasta alıp hocaya mı götürsek?
Tabii ki. O pastayı yemek en çok onun hakkı.
Ha?
Bence de.
Aşkım bana doğru.
Sola doğru.
Neyin sana doğru atman lazım?
Atıyorum. Sola doğru.
Ona at.
Atıyorum.
Aşkım at.
Atıyorum. At.
At. Ay ay. At. Ay ay. Ay benden sekti sana geldi. Üçüncü çiçeğini de aldı. Bravo, bravo.